Sofya'dan bir saat önce çıktım. Hemen sınıra geldik. Belgrad sınırı, Kolotini. Bulgaristan'dan çıktım şimdi. Sırbistan'a giriyorum. Gireceğim. Burası gene Araf böyle. Boşluk. Oradan kaçanlar burada vurulabilsin diye. Sırbistan'a girmiş bulunduk. Girdik yani. Elimizde 70 leva kalmıştı. 50 euro karşılığı 95 leva almıştım. Sonra elimde 70 leva kaldı. Onunla güya benzin alacaktım. Benzinci bulana kadar hemen geçiverdik sınırdan. Şimdi bu 70 levayı Sırp parasına çevirdim. Kim bilir ne kadar kazık yedim bilmiyorum. 4000 mi bilmem ne verdiler. Neyse şu anda 4000 falan Sırp parası var yanımda. Onunla da benzin alacağız. Benzinimiz ne kadarmış? İşte <coughs> 150 kilometre daha gider. Bakalım. Belgrad'a geldim. 4 saat 20 dakika oldu otelden çıkalı Sofya'dan. Trafik saatine mi geldim? Bir fikrim yok herhalde. Ama biraz sonra yani yarım saate kalmaz yeni otelde olurum. Hava gene gri. Aynı ya. Her yer aynı geliyor bana artık. Bilmiyorum yani öyle çok değişik falan diye hiç olmuyorum ama belki de o benim ruhsuzluğumdandır. Şimdilik öyle. Obrenovac'a dönecekmişiz. Dönelim. Burada tabelalar sarı. Trafiğe de kalmışız. Olsun. Biraz şehri göstereyim. Görebildiğim kadarıyla. Ya galiba bunlar da işte bu pub map bilmem ne olmadığı zaman bunlar pek böyle eğlenceli değiller. Pub'a gideceksin, eğleneceksin falan. Sanırım öyle yani. Hava gri, trafik, soğuk, 5 derece. Yani zor. Durakta bekleyenlerin hepsi kadın ya. Nasıl oluyor öyle? Herkes kadın. Ne güzel.
Ben göremiyorum ya, kamerayı yukarı koyuyorum. Kamera bu sefer hiçbir şey görmüyor. Dostum, park yeri yok. Ne yapmayı düşünüyoruz? Hiçbir şey. Nerede park yeri? Bilmiyoruz. Garaj? Aa, arkadan da araba geliyor. Ya şu yayalara da başlayacağım. Allah Allah. Aa, park. Uzak mı ki burası? Ulaz Entry. Dur bakayım haritadan burası uzak mıymış? Ya burası parking lot mu acaba? Şurada sarı çizgi var. Sarı çizgi beni bir gıcık etti. Hiçbir yerde yok. Yanlarda var, kesik. Ya bulmaca çözer gibi park yeri arıyoruz. Abi inanılmaz bir şey ya. Tamam, park yeri artısı var. Ama sarı çizgi var. Hiç park edilmez yerlerde de bir şey var. Burada niye park edilmiyor? Bir yeri de kapatmıyoruz. Kime soracağız? Kimse de yok. Ne kadar ceza yiyeceğiz? Hiçbir bilgimiz yok. Of. Şunlardan biri çıksın da bari. Çıkın lan. Dostum seni kapıya mı bağladılar bakkalın kapısına? Ne yapacaksın? Ya giderlerse? Park yerlerini de anlamak biraz zor ya. Ha? Gitmezler değil mi? Tatlı tatlı duruyorsun sen orada. İyi hadi bakalım. Burası DM. A101 gibi bir şey. Ulaz neydi? İt. Ha, giriş. Girdik.